Bugün buradayız, Kilis'te Öncüpınar sınır kapısındayız. Çok kritik bir noktadayız. A K P ve onun medyasının haftalarca, aylarca Suriyeli sığınmacıların geri döndüğü yayınlarını yaptığı yerdeyiz. Ama geldiğimiz noktada biz bir geri dönüş göremiyoruz. Dolayısıyla Türk milleti şunu bilsin ki Suriyeli sığınmacıların gönüllü geri dönüşü Türk milletine söylenmiş büyük bir yalandır. Bugün iki nokta yedi milyon Suriyeli sığınmacı var deniyor Göç İdaresi tarafından Türk milletine. Açık söylüyorum, TÜİK'in enflasyon rakamları ne kadar doğruysa Göç İdaresi'nin rakamları da o kadar doğrudur. Eğer bu rakamlar doğruysa, gerçekten Türkiye'de iki nokta yedi milyon sadece Suriyeli sığınmacı varsa, o zaman liderimiz Sayın Dervişoğlu'nun teklifini kabul edin. Gelin bir kapalı nüfus sayımı yapın ve görelim bakalım Türkiye'de kaç tane kaçak var, kaç tane sığınmacı var. Ne diyorlardı? Esad zulmünden kaçtılar Suriyeli sığınmacılar, Türkiye'ye geldiler. E, Esad gitti ama Suriyeli sığınmacılar geri dönmüyor. Ve A K P medyasının ilan ettiği gibi Öncüpınar sınır kapısından bir geri dönüş yok. Sayın Cevdet Yılmaz açıklama yapıyor. yüz kırk beş bin Suriyeli sığınmacının döndüğünü söylüyor. Nerede geri dönüşler? Şu anda Öncüpınar sınır kapısındayım. Geri dönüşler nerede? Kaldı ki yüz kırk beş bin Suriyeli sığınmacı geri dönse bile bu komik bir rakamdır. Çünkü bir yılda Türkiye'de doğan sadece Suriyeli bebek sayısı yüz ila yüz yirmi beş bin arasındadır. Hacettepe Üniversitesi'nin verilerine göre Türkiye'de Suriyeli sığınmacıların doğum oranı beş virgül üç, Türk vatandaşlarının yalnızca bir virgül dört. Dolayısıyla Türkiye açıkça bir sessiz istilaya maruz bırakılmıştır. Ve geri dönüş Türk milletine söylenmiş büyük bir yalandır. Tekrar söylüyorum, ifade ediyorum. TÜİK'in enflasyon verileri ne kadar doğruysa Göç İdaresi'nin verdiği geri dönüş verileri de o kadar doğru. Şimdi geldiğimiz noktada Hatay'ın, Kilis'in, Mersin'in, Gaziantep'in, İstanbul'un bir sığınmacı akınına maruz kaldığı, geri dönüşün bir yalan olduğu açıkça ortaya çıkmaktadır. Ve İçişleri Bakanı açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki biz iki yüz otuz sekiz bin Suriyeli sığınmacıya vatandaşlık verdik. elli dokuz sıfır bir sayılı vatandaşlık kanununa gayrimenkul karşılığında vatandaşlık vermek diye bir şey yok. Bu bir. İki, Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkardığı kanun Suriye uyruklulara gayrimenkul üzerinden vatandaşlık vermeyi yasakladı. Bu iki. Üç, geçici koruma statüsünde kaç yıl kalırlarsa kalsınlar kanun Suriyeli sığınmacıların vatandaşlığa başvurmasını bile yasaklamıştır. O zaman söyleyin bize, siz hangi kanunun emredici kuvvetine göre Suriyelilere bu vatandaşlıkları verdiniz? Türk vatanı bir kupon arazi, Türk vatandaşlığı bir eşantiyon değildir. Kanla alınan parayla satılmaz. Dolayısıyla genç nesil bir siyasetçi olarak da söylüyorum. Eğer toplumsal desteğini kaybeden A K P Suriyeli sığınmacılara vatandaşlık dağıtarak kendisine mukim, kendisine oy verecek bir sosyoloji oluşturmak istiyorsa bu gerçekleşmeyecek.
Ve boşu boşuna Suriyeli sığınmacılara vatandaşlık dağıtmayın. Çünkü gelecekte bunların tamamını iptal edeceğiz. Liderimiz Sayın Dervişoğlu öncülüğünde gittik Danıştay'a. Gittik idare mahkemesine dava açtık bunların iptali için. Çünkü tamamı hukuka aykırıdır. Tamamı hukuka aykırıdır. Ve gelecekte bu vatandaşlıkların tamamı iptal edilecek ve sığınmacı ve kaçakların tamamı İYİ Parti'nin Türk milletine taahhütüdür. Sığınmacı ve kaçakların tamamı vatanlarına geri gönderilecekler.